Gazetecilik yalnız haber aktarmak değil, aynı zamanda topluma doğru bilgiyi ulaştırmak ve demokrasinin temel direklerinden birini ayakta tutmak anlamına geliyor. Bu sorumluluğu yerine getirebilmek ancak nitelikli bilgiyle, sürekli gelişimle ve etik değerlere bağlılıkla mümkündür. Biz de bu anlayışla meslektaşlarımızın bilgi birikimini arttırmak, genç gazetecilere rehberlik etmek ve iletişim alanındaki akademik bilgiyle sahadaki deneyimi buluşturmak amacıyla bu eğitim programını düzenledik. Bu anlamlı organizasyonun işbirliği içinde gerçekleştirdiğimiz Çanakkale Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Hafize Akıncı'ya, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Cüneyt Eroğlu'na, İletişim Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Hülya Önal'a ve destekleriyle her zaman yanımızda olan Çanakkale Belediye Başkanı Muharrem Erkek ve belediye çalışanlarına en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gazetecilik son yıllarda dijitalleşmeye başladı. Dijitalleşmeyi yok sayamayız. Biz ve bizim gibiler, yerel basındakiler yazılı basınların kapanmaması için mücadelemizi veriyoruz. Dijital ve yazılı basının bir arada nasıl geliştireceğimizi, yeni medyaya nasıl yön verebileceğimizi değerli hocalarımız bizleri bu eğitimlerde bilgilendirecek.
Çünkü bizim meslekte alaylı olarak e, tabir ettiğimiz yılların birikimiyle aslında gazetecilik tecrübesini olgunlaştıran, diğer taraftan akademide yeni teknolojileri takip eden e, iki farklı e, deneyime sahip e, kişileri kutuplaştırmak yerine e, genelde böyle bu tür etkinliklerle bir araya getirerek deneyimlerin paylaşmasını çok kıymetli buluyorum. O yüzden bu etkinliği düzenleyenlere çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Ee, çok kısaca e, aslına bakarsanız çok değerli e, eğitimci arkadaşlarımız var. E, sadece e, yapay zeka ve dijital dönüşümün e, Yol açtığı çok önemli bir konunun altını çizmek istiyorum müsaadenizle. Ee, biliyorsunuz ki e, biz bireyler bugün dijital teknolojiyi kullanan, e, bizim nesil ve sizler gerçek olanla gerçek olmayanı aslında çok da ayırt edemediğimiz bir çağda yaşıyoruz. Birey üzerinden gittiğimizde aslında bu bir rahatsızlık. Çünkü insanın mental olarak sağlığını koruyan şey neyin gerçek olup neyin gerçek olmadığını biliyor olmasıdır. Yani biz gerçekle sanal ya da gerçek olmayanı sağlıklı bireyler ayırt edebiliyoruz. Topluma uyarladığımızda bunu aslında birçok avantajı olan bu teknolojilerin toplum üzerinde çok ciddi bir riski var. Hangisi hakikat, hangisi değil? Ben burada genç gazeteci adaylarına şunu söylemek istiyorum. Ee, Bu kadar bilgi kirliliği, eskiden sadece alıcı ve tüketici olanın da bizzat üretim mekanizmasına katıldığı, yani biliyorsunuz bireysel gazeteciler, kendi platformlarını açanlar, işte e, yığınla e, platform var. Ve aslında eskiden bizim okuyucu, alıcı dediğimiz de üretici haline geldi. Bu noktada neyin hakikat, neyin hakikat olmadığı arasındaki sınır keskinliğini yitirdi ve bulanık bir hale geldi.
Dediği gibi gazetecilik bugün yalnızca haber aktarmak değil, aynı zamanda topluma yön vermek, gerçeğin izini sürmek ve tabii ki kamu vicdanının sesi olma sorumluluğunu taşıyan ulvi bir meslek. Bugün burada bu mesleğin değişen, özellikle dünyada karşılaştığımız, sizlerin karşılaştığı zorluklar ki e, e, benden önceki konuşmacılar sıklıkla dile getirdi. E, işte dijitalleşme, yapay zeka, diğer kavramlar. E, artık iletişim fakültelerinde e, bizde de olduğu gibi yeni medya adında bölümlerimiz var. E, medya değişiyor, medya dönüşüyor, yeni medya kavramı burada e, tartışılacak. Bu oluşan yeni dinamikler ve tabii ki özellikle de e, meslek içinde e, sizlerin ve gelecekte gençlerimizin var olma mücadelesinin özellikle etik, teknolojik ve insani boyutlarını hep birlikte iki gün boyunca değerlendireceğiz. Özellikle bilim, bilgi ve iletişim çağında bilgiye ulaşmak gerçekten çok kolaylaştı. Bizler akademisyenler, e, hocamlar e, farklı e, üniversitelerde, yurt içinde veya uluslararası düzeyde doktora yaparken e, bizim doktora yaptığımız yıllarda bir makaleye ulaşmak, e, net hatırlıyorum, e, posta yoluylaydı. Ancak bugün saniyeler içinde dünyanın her yerinde her bilim insanına kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Bilgiye ulaşmak gerçekten bilgi iletişim çağında çok çok kolay.
Ama gerçeğe ulaşmak gerçekten zor. Yani her bilgi ne yazık ki gerçek değil. Bu nedenle mesleğin, gazetecilik mesleğin geleceğini belirleyecek bizlere göre, kamuoyuna göre en önemli unsurlardan bir tanesi doğruluk, tarafsızlık ve tabii ki toplumsal sorumluluk ilkeleri. Ee, bizler sizlerin bu ilkelerden e, taviz vermeden, ödün vermeden, özellikle bu toplantıların da konusu olan dijital çağın olanaklarını en iyi şekilde e, kullanabilmeyi tartışılacak, tartışacağız. E, bugün burada da bir araya gelmemizin tam amacıyla programın da gösterdiği e, amacı bu. Bu noktada özellikle gazeteciliği geleceğe taşır, taşırken, gençlerimizin geleceğine taşırken aynı zamanda onu insan onurunu, etik değerleri ve programda yine gördüğümüz gibi özgür düşünceyle yeniden birlikte inşa etme olanağını Çanakkale ölçeğinde ve ulusal ölçeğinde bulacağımıza inanıyorum.